Merhabalar. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ben şimdi kutu açılımı <laughs> videosu çekiyorum. Bakalım bu kutumuzdan ne çıkacak? Sipariş vermiştik. O geldi. Bakalım beğenecek mi benim <laughs> tontonlarım? Herkes böyle burada bekliyor. Ben de oturdum orta yere. Bakalım ne olacak? Gelin bakalım. Hadi açın. Gel. Gel. Gel aç bakalım. Kız aç kız. Sen seversin poşetleri. Hadi çıkarın bakalım, beğenecek misiniz? Gel. Gel. Kavga yok ama. Kavga yok. Kavgasız. Hadi. Gel Kuzey. Kuzey. Gelin bakayım. Ne varmış poşetin içinde? Hadi herkes merak ediyor. Bakalım poşetin içinde ne var? Açın bakalım. Ne var poşette? Size yarar bir şey var mı? Hı? Karamel? Kavga yok. Kuzey gel. Göbüş. Göbüş en meraklı göbüşmüş. Kimse merak etmedi. Birazcık Ares'in merakı var. Gel. Hadi çıkarın bakalım içinden ne çıkacak. Yardım edeyim mi? Bak bak, bir şey çıkıyor içinden. Bak ne çıkıyor içinden. Çıkarın bakalım. Hadi çıkarın bakalım. Ne çıktı? Bak. Aa. <laughs> Umduğum tepkiyi bulamadım. Severler aslında poşetleri yırtmayı ama bu sefer sevmediler. Neyse, biz kendi kutumuzu kendimiz açalım. Bu efendim Tomris için aldığım bir şey. Tomris kafeste biliyorsunuz. Dolayısıyla da mamasını, suyunu falan orada yiyor içiyor. Ama tabakla koyunca mamayı da suyu da maalesef döküyor. Arkadaşımdan ödünç bir tane böyle kafesin kenarına monte edilen tabaklardan almıştım. Öyle çok rahat ettik. Suyunu ona koydum. Böylece su devrilmemiş oldu. Her su devrildiğinde de tabii kendisi de ıslanıyor. Çarşafı, örtüleri de ıslanıyor. Şimdi ben de iki tane böyle sipariş verdim. Onlar geldi. Dedim birlikte açalım.
Bir elimde telefonu tutup bir elimde de bunları açmak zor oluyor. Şöyle klipsleri var. Bunlar kafese tutturuluyor. Daha sonra bunlar da içine oturtuluyor. Aynı kuş yemliği gibi. Zaten daha çok o şekilde satılıyor. Yemlik diye, mama kabı diye değil de yemlik olarak satılıyor. Ve kafes kullananlar için illa engelli kedi olması gerekmiyor. Normal kedilerde de bu çok büyük bir sıkıntı. Mama ve su kaplarını hep deviriyorlar. Bunlardan alıp kullanabilirsiniz. Şimdi ben tek elimle açamayacağım. Bir saniye bir açayım. Şöyle iki tane. Biri su için, biri de mama için olmak üzere iki tane aldım. Arkadaşınkini de iade edeceğim. Hayır, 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 hayır. Bunların bir de böyle bu tür şeyler olmuşken de hazır söyleyeyim. Kedilere çok dikkat edelim. Onlar böyle şeyleri yeme eğiliminde. Yeme değil de daha doğrusu öyle bir garip oyun anlayışları var. Hemen muşamba, bazı kedilerin naylon torba falan çok ilgilerini çekiyor. Sarıp parça koparabiliyorlar ve bunları yutabiliyorlar. Ve bu bağırsaklarında sıkıntıya sebep olabilir. Onun için dikkatli olalım. Sağda solda bırakmayalım. Hatta sokakta bile mümkünse yerlere atmayalım. Yavru kediler oynayabilir. O arada da kendilerine zarar verebilirler. Yeri gelmişken onu da söylemiş olalım. Güzelce topladık. Ve bunları çöpe atacağız, değil mi? Oynamayacağız. Kaplarla oynayabilirsiniz. Kaplarımızı da şimdi bir sudan geçirelim. Ondan sonra Tomris beğendi mi mama kaplarını kızım? Tomris'e verelim. Bir tanesi şu ileride duruyor. Ha kızım? Böyle ortaya koyuyordum. Bunları bacağı sıkıntılı olduğu için Tomris'in öne doğru, normal diğer perçinler gibi arkada değil, baston gibi ön tarafa uzanıyor. O yüzden de dönerken ederken hem mamalarını hem suyunu deviriyor. Böyle işte çarşafı çekiyor. Kendi ıslanıyor yani her şeyden önce kendi ıslanıyor ve ondan dolayı çok sıkıntı duyuyordum. Şimdi neyse ki mama kaplarımız geldi. Ben şimdi onları bir de yıkayayım, getireyim, birlikte monte edelim. <laughs> Şimdi ben kapları yıkadım, getirdim. Bizim evde bir şey var, adet. Tomris'e mama verdiğimiz zaman bütün bu küçükler ve Ares çok küçük olduğu için sarman alamadı. Gel oğlum. Gel Behlül. Sen geç şuraya. Sen de burada dur. Dur. Al sen de ye. Al. Böyle herkese mama koyuyoruz. Gel Behlül. Behlül. Gel oğlum. Gel, sen niye uzak durdun? Gel bakalım. Hı. Almadım.
Al tamam, sana da buraya koyalım, gel. Gel buraya koyalım, gel. Gel Behlül, al. Al Behlül. Hı. Bu Tomris'in maması acayip kıymetli bir mama. <laughs> Her nedense bu dördü her seferinde buradalar. Daha önce Zeytin gitmeden önce bu Kuzey'in kardeşi hastalandığı için gitti. Bulaşıcı tabii durum olduğundan geri gelmedi artık o pati evinde. O buradayken o da bu kafileye katılıyordu. Tomris'in mamalarını yiyorlar böyle. Şimdi şunu şöyle bir koyayım. Bizim kabımız burada. Bu arkadaşımın kabı. Bunu kullandık. Artık çıkartabiliriz. Şuradan şöyle vidasını çevirince çıkıyor rahatlıkla. Şimdi bunun böyle buradan vidaları var. Bunları hafif gevşeterek şöyle istediğim mesafede, çok da yukarıda olmayacak şekilde buraya ayarlayıp şuraya tutturuyorum. Diğerini de bu tarafa koyalım. Yine aynı şekilde kelebeği çevirmek suretiyle şunu böyle tam almadı. Burası çok yakın oldu. Şuraya koyalım. Burası bizim mama için uygun değil maalesef. Bunu karşıya koymam gerek. Evet, diğerini de karşıya monte ettim. Bu da burada. Onu o tarafa koydum çünkü buraya koyarsam diğerleri aradan girip mamaları almaya çalışıyorlar. Ya o önemli değil, alsınlar tabii ki, onlara da veriyorum. Ama dökülüyorlar. Onun için bunu şimdi karşıya koydum ve böylece çok daha kullanışlı oldu. Bakın şimdi bu bacağı Tomris'in hep önde. Buradan kaba vuruyor. Kap ileri gidiyor. Hem kendi rahat su içemiyor ya da yemek yiyemiyor. Hem de olan su ya da mama komple kafesin içine dökülüyor. Bir de bu felçli kedilerde, özellikle buna benzer durumda olanlarda bacakta sürtünmeden dolayı yara oluyor. Ben şimdi bütün zemini böyle eski çarşafları seriyorum. Komple bütün zemini kaplayacak şekilde ve oluşmuş olan bir yaramız vardı. Onu beni çok üzdü. Benim güzel kızımın yarası olmasın. O geçti. Tamamen zemine sürtünmekle ilgiliydi. Daha ufak bir parça koyuyordum yaz sıcak diye. Ama şu bacağımız maalesef bize çok engel oluyor. İşte bir iki ay sonra falan Tomris hem kısırlaştırma ameliyatı olacak.
Hem de inşallah bu bacağı ampute olacak. Diğer içinde röntgen çekilip son durumuna bakılacak. Hayır, siz girmeyin şimdi. Kapatalım mı Tomris için? Ondan sonra Tomris özgür olarak da evin içinde dolaşacak. Şimdi bu bacakla dolaştığı zaman evin içinde, yani niye kafeste tutuyorum diye üzülenler varsa, her yere takılacak bu bacak ve dönüyor etrafında, kendi ekseni etrafında dönüyor bacak. Çünkü kalçayla bacağın hiçbir bağlantısı yok. Orada tamamen et var. Hiç bağ yok, bağ doku yok. Kemik birbirine girmiş durumda değil. Tamamen kalçadan ayrı. Bu arada ufak bir çişimizi yaptık. Onu kapatmaya çalışıyoruz. Bu konuda da çok faydası oluyor bu örtülerin. Çişi parça emdiği için üzerine hiç bulaşmıyor Tomris'in. Herhangi bir bulaşma durumu da söz konusu olmuyor. Çok sık yıkamam gerekmiyor. Yoksa devamlı yıkamam gerekiyor Tomris'i. Bu da kediler için çok sağlıklı bir şey değil. Şimdi 2 günde bir, 3 günde bir yıkıyorum. Bu zemine çarşaf sererek bundan kurtulduk. Çünkü ben onu bezlemiyorum. Bezlenince bezler büyük geliyor daha doğrusu Tomris'e. Tomris küçük olduğu için bebek bezi kullanılıyor tabii ki. Aldım ben de ama prematüre olmasına rağmen küçük geliyor ona. Büyük geliyor ona daha doğrusu. Ben de bezlemiyorum. Tomris için böyle kendi kendine idare ediyor. Ben ona çişini yaptırıyorum zaman zaman. Arada da o kendi kaçırıyor. Biz de yıkıyoruz. Bir sıkıntı yok yani. İnşallah para durumumuzu da ayarlayacağız. Tomris'in ameliyatını da yaptıracağız. Ondan sonra Tomris evde özgür dolaşacak. Ha, bir dipnot daha. Tomris bu kafes dışında bir hayat bilmiyor. Yani çok küçükten beri bir kafesin içinde yaşadığı için tek bildiği hayat bu. İşte bir takım durumlarda banyo yaptırmak için ya da veterinere götürmek için Tomris'i çıkartıyorum. Ama Tomris yine kafesine girmek istiyor. Çünkü dışarıda mutlu olmuyor, korkuyor, endişeleniyor. Böyle oynuyor onlarla ama yanına da koyuyorum bazen. Böyle o kafesinde ya da dışarıdan onlarla oyunlarını oynuyor. Ama dışarı çıkardığım zaman çok korkuyor, çok endişeleniyor. O yüzden ben de şimdilik ara ara da olsa çıkartmıyorum. O kafesini seviyor. Geldiğimiz zaman banyodan ya da herhangi başka bir yerden kendini resmen kafesin içine atıyor. Hatta olursa banyosunu da çekmek istiyorum bir ara. Nasıl banyo yaptırdığımı.
Hem de böyle bir durumda kalanlar varsa nasıl yapılıyor diye görmeleri açısından faydalı olabilir. O zaman gösteririm kendini nasıl kafese atıyor Tomris. Güzel kızım benim, beğendin mi hediyelerini? Pek kedilerin <laughs> seveceği bir şey değil. Lezzetli değil. Yemek yok. Ne var içinde? İçinde yemek su var. Ama kendinde bir şey yok. Evet. Arkadaşımın kabında artık iade edebilirim. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Su açısından çok rahat ettik onun sayesinde. Çünkü sırılsıklam oluyordu. İyi oldu. Böyle işte. Günümüzün bir kısmı bu harikalar diyarında geçiyor böyle. Aslında kanalın adı öyle de olabilirdi. Harikalar diyarı. Değil mi? Göbüş. Göbüş. Göbüşe bir yuva bulamadık ya. Göbüş çok akıllı bir çocuk ya. Çok çok çok. Kuzey de çok akıllı ama Kuzey'in tedavisi var daha. Onun için ona yuva aramadık. Kuzey de çok tatlı. Bal gibi bal gibi bunlar. Çok yumuşak huylu çocuklar. Çok. Hı? Hadi bakalım. Kutu açılımımızı yaptık. <laughs> İçinden pek bir şey çıkmadı. Ama işe yarar şeyler çıktı. Bu arada almak isteyenler olursa dediğim gibi yem kabı, kafes, mamalık kabı gibi isimler altında geçiyor. Ben Trendyol'dan aldım. Aşırı pahalı bir şey değil. Şu an dediğim gibi ben Trendyol'dan aldım. İkisini de 320 liraya aldım birlikte ki fiyatı şu anda tanesi 180 olarak gözüküyor. Vallahi her gün her şeyin fiyatı bir şekilde artıyor, artık inanılır gibi değil. Bugünden yarına fiyatlar farklı olabiliyor. Az önce baktım. Hesapta yeni ürün almak istersen fiyat 180 lira olarak gözüküyor bir tanesi için. 10 santimetre çapında bu aldıklarım. Kedi için en uygun genişlikte 10 santim bu arada, onu da belirtmiş olayım. Diğerleri daha ufak, kedinin başının giremeyeceği bir büyüklükte. Görüyorsunuz bacağı önde hep Tomris'in. İnşallah bu diğer bacağının da, o da kalçaya sabit değil. Ama yeri oluşmuşsa birazcık belki vidayla bir şeyle, bir ameliyatla belki o bacak yerine takılırsa ayağa kalkma, birazcık ayağa kalkma durumu ya da en azından çiş için, tuvaleti için belki bir çözüm olur. Tabii bu sırtında gördüğünüz şu kan burada omurgasındaki kırıktan kaynaklı. Zaten idrarını da o yüzden kaçırıyor. Omurgada kırık var. Belki, bilemiyorum. Bir ihtimal biz denemiş olalım. Yaptıralım gerekli olanları. Ondan sonraki duruma bakarız. Eğer bir imkanı varsa Ona rahatlık ve huzur verecek bir şekilde halledelim diyorum. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.